İnfertilite yani kısırlık tedavisinde akupunktur kullanılmaktadır. Akupunktur yumurta kalitesini arttırmak, uterusun yani rahmin daha sağlıklı, bebeği ev sahibi olacak şekilde kendini hazırlamasıyla ilgili desteği, bu dönemde özellikle kişilerin acayip stresli olduğunu düşünecek olursak, stres, ruhsal rahatlama ile ilgili akupunkturun ne kadar değerli olduğunu bildiğimizde stresle mücadelenin ya da duyguların bizim için ne kadar önemli olduğunu söylemiştik. Bu dönemdeki kaygı, endişe, acaba çocuk sahibi olamayacak mıyım korkuları, bunların her biriyle baş etmek için akupunktur tedavisini lütfen unutmayın. Akupunktur tedavisi infertilitede pek çok etki sağlar. Yumurta kalitesinin yanında sperm kalitesini, spermin hareketliliğini, canlılığını arttıran etkileri de vardır. Özellikle infertilite dediğimizde akupunktur. Lütfen unutmayın.